Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer de böyle bir Survivor videosu yapalım arkadaşlar. Survivor build'leri de gelecek ama şu anlık bu video için şöyle bir perk yaptım. Perklerimi hemen tanıtayım. Fırsat penceresi var, kayıtlara geçmesim var, ustalık var, kıvrak var ve fenerimiz var. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar kostümüm bayağı iyi değil mi? Ace olarak oynuyoruz. Şöyle kostüme bir bakın. Tam bir manyak kostümü. Aynı benim gibi. Hadi bakalım. Bu arada katil Dredge galiba, aynen. Dredge olması lazım. Aa pardon. Ya Dredge ya da Aa, aynen şu karakter. Japon. Geldi. Beni mi kovalıyor? Yok, onu kovalıyor. Öneriyor muydu? Neydi bunun karakterin adı? Biz burada usul usul jeneratör yapalım. Bana gelmez değil mi? Bana gelecek kesin. Dur. Düşsün de fener tutayım ona. Aha. Bana da vurdu ya. Aa, Lich perk'ü var. Adamda. Atla. Aa ben nasıl öldüm ya? Arkadaşlar çok sıkıntı video. Kurtardı beni. Gelsene. Neyse dur. Ben gideyim jeneratör yapayım abi ya. Olmaz böyle. Şöyle ana binaya gidelim oturalım. Oba. Alan Wake de yanımıza oturdu. Arkadaşlar o değil de benim el feneri gitti ya valla. Yazık oldu. Buraya mı geldi? Geldi. Lan ben yine düştüm. Of of. Aa, aferin. Kurtar beni. Kurtar beni. Buradan bir uzaklaşalım da. Oo, oyundan çıktı, bota düştü. Arkadaşlar valla bok gibi geçiyor şu an oyun. İyileştirin beni. Oha ne yapıyoruz lan? Buradan mı geliyor? Oradan geliyor. Alan Wake kovalıyor. Tamam düştü. Ben bunu yapayım. Bana geliyor. Yo gelmiyor. Oba. Hop. Loop böyle yapılır. Oradan geliyor. İçeri atladı. Oha. Abi yemedi ya. İşte bu. Macmillan'a girdik. Macmillan'ı seviyorum kurbanken. Ama bu versiyonu sevmiyorum. Neyse siz ikiniz burada oturun. O arkadaşlar bir ace daha var. Vallahi bir maça iki ace fazla bence. Aha ben de buraya oturayım. Hadi bakalım Demet Akalın. Ya abi ne ara düştün ya? Ne ara düştün? Daha maçın başı jeneratör bitmemiş. Katilde ölüm düğmesi mi neydi? Ondan var galiba. Aa lan dümenci mi? Abi hiç sevmem dümenciyi ya. Neyse bakalım. Şunu kurtarayım da ben. Oğlum biri gelmiş zaten. Keşke dejavu alsanız da. Neyse şuna oturayım. Bakın biraz kötü. Ama kazanacağız bu maçı. Yani ben kazanacağım. Sen onu kurtar. Ben hep şurada jeneratörüm vardı. Ben oraya giderim. Ben kaçar buralardan. Hadi bakalım. Aha benim gariban jeneratörüm. Patlatmış katil eşek gibi bunu. O katil burada ne iş? Hay gider miyim? Arkası dönük ya. Oradan gidiyor. Aha beni gördü mü? Lan. Of of. Kötü ışık oyunu yaptım.
Tamam. Atla buradan. Dön şöyle. Aslında kurbanın burada böyle oyun yapmam kötü. Aha. Kurtarayım bari de. Hop. Dur. Tamam, ben buradan kaçayım gideyim buralardan. Ben jeneratörüme oturur, jeneratörümü yaparım. Ne, bir tane fotoğraf vardı arkadaşlar. Ben maymunum, sadece muz yerim. Öyle bir şeydi. Ben düz bir akıl yani neyse. Abi bu kurbanlar sürekli düşüp duruyor ya. Vallahi takım çöp. Bana geliyor değil mi? Aynen. Arkaya döndü. Bir daha geliyor. Hop. O kötü yedim. Vurdu. O çok güzel. Çok güzel. Hop. Abi nasıl yemedi onu ya? Hayır. Hayır. Hop. Atla. Hop. Abi öldüm ya. Arkadaşlar siz bakmayın buraya bak. Göte bak. Fikri abi kurtar beni. Eyvallah da bizim jeneratörü yapmamız lazım. Sen şuna otur. Ben gideyim buralardan. Gel lan buraya Jake. Hemen yapayım bunu ben. Arkadan gizli gizli. Düşecek. Aha. Bir dakika, alır mıyım onu? Ya oğlum alsana işte şunu ya. Niye almıyorsun? Bak işte. Lan gel jeneratörü yapacağız. Gel. Gel hadi gel. Oğlum sen mal mısın? Abi bu yapay zeka çok mal mal. Ha aferin. Jake de ölecek şimdi. Yandık biz. Oo, buraya geliyor. Üstü atlama yeri var da. Dur bakalım. Killer Shack'te. Oba. Dur şöyle durayım. Ya beni nereden görüyorsun amına koyayım ya? Lan. Uç buradan. Uç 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 uç. Hop. Tamam. Geldi ki. Hop. Lan. Oba. Beni iyileştirmen lazım dostum. Şöyle şurada iyileştirsene. Şu bu tarafta var mıydı jeneratör Killer Shack'te? Burada vardı. Bunu yapmışlar. Aha. Zaten kaçamayacağız bari. Gideyim de fener tutmaya çalışayım. Aha da düştü. Ya abi. Alsana bu tarafa doğru işte. Abim burada oturayım mı ben? Ne yapayım ben şimdi? Oturayım burada bari. Aha yere mi bıraktı? Lan o tarafa doğru aldı yine. Aha bu tarafa doğru geliyor. Ben de bu tarafa doğru gitmem lazım. Ulan buldu kapağı ya. Keşke oraya iyi baksaydım. Nereden bakıyor ki? Oraya kadar gelip bakıyor. Gördü beni ya abi. Kaçma şansım yok ki. Nasıl kaçacağım? Oo, diğer Ace de düştü. Arkadaşlar şu jeneratörü bitirelim bari de artık yeter daha. Kovalasın bari. Hop. Uç, uç buradan. Ya abi. Öldüm ki.
Kuşların mekanındayız arkadaşlar. Ya ben niye böyle şey yapıyorum? Aha bak direkt Wesker. Abi çok saçma ya. Bak sen oyun başı direkt beni buluyor mesela. Sağdan geliyor. O özelliği burada atamazsın ki. Aynen. Hop. Tamam 7 fake. Aha. Ben de fake yedim. O fake yediyse ben de yedim arkadaşlar. Kötü oldu. Abi gen yapsanıza.
Do you actually think
Ya ne alaka ya. Çok çabuk düştüm yine. Abi iyileştir beni. İyileştir beni. Arkadaşlar Eyüp Baba bizi iyileştiriyor. 1905 Galatasaray. Bana gelmesin de ben burada kendimi şey yapayım. Hop şunu koyalım. Arkadaşlar bu arada kayıtlara geçmesin perk'ünü çıkartıp yerine hızlı ve sessiz koydum. Oğlum buraya mı asıyor? Aha oraya asmış lan. Özelliğini kullanıyor. Hop. Çık şuradan. Abi palet yok mu? Vuracak. Hop. Ya abi. Abi bunlar tüm paletleri yemişler. Olmaz böyle. Hop. Tamam güzel fake. Hop. İşte bu. Lan çık önümden. Hala daha geliyor. Hayır. Aha. Çok güzel. Bana mı geliyor? Bana geliyor. Oh güzel güzel. Tamam zaman kaybetti. Buraya gidelim. Burada net öleceğiz de. Hop. Abi bastım ya. Uçalım buradan. Uç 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 uç. Geldi. Hop. Aha. Ya bu niye yapmıyor ya? Oradaki jeneratörü yapıyorlar değil mi bunlar? Galiba. Ben de buna oturayım. Buraya geliyor. Bana mı gelecek ona mı gidecek? Bana gelme. Bana gelirsen ölürüm. Dur. Bana mı geldi? Ne yaptı? O beni iyileştir, beni iyileştir. Adamsın. Bravo Eyüp. Eyüp baba. Tamam bu gen de bitti. Aha, aha buradalar. Dur. Aha. Belki de kurtarabilirim onu. Eyüp'ü. Aha. İşte bu. Tamamdır. Eyüp babayı kurtardık. Düşme Eyüp'üm. Teslim olma yanımda Halil'im. Aman kurşun saçalım. Buradan geliyor dur. Ya abi görme beni ya. Bana mı geliyor? Yok. Dur.
Hop. Tamam. Ay boklu yere gitmeyelim ya. Burada daha iyi. Heh. Ben öleceğim şimdi Eyüp yüzünden. Hop. Ya ben nasıl ölüyorum ya? Eyüp. Aha yok. Öldüm ben. Öldüm. Yine öldüm. Yine öldüm. Al işte. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Güzel kaçamadım ne yazık ki. Bu video biraz böyle mallık vurdu bana. Abi videoda olmayınca kaçıyorum. Videoya bir girdik arkadaşlar. Sürekli kaybettik. Umarım beğenirsiniz. Ben güzel anları keser zaten koyarım. O zaman kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.